Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün danaları çekeceğiz. Ee, danalar üçer aylık e, oldu, doğdu. E, saman veriyoruz, yem veriyoruz, e, yiyecek falan veriyoruz. Evet. Anneleri de şeyde e, yayılmada. Öte bir yeri var. Evet. Gel bakayım. Yalama. Bu çok yalıyor ya. Şu diğerine, şu diğerine artık. İsimleri koyuldu. Merak ederseniz Zeytin biri. Biri unuttum. <laughs> İyi, sevdiriyor. Evet arkadaşlar, bir de hiç abone olmuyorsunuz. Görüyorum onu. Artık ücretsiz. Aa, kalkıyor. Ücretsiz. Olun yani. Kulaklara bak. <laughs> İyi iyi. Bir de çok teknik vurmaya çalışıyor. Hadi arkadaşlar, şimdilik bu kadar olsun. Artık yayılmadan gelirken orayı da çekeceğim. İyi seyirler şimdi de.